Anlaştık mı? Ama buranda çikolata kalmış.
Ya. <laughs>
<laughs> Çikolata kalmış orada. Ah, gitti şimdi. Arkadaşlar bu arada Bade hasta. Ona geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Bade size sohbet etmek istiyormuş değil mi Bade?
Evet, boğazım acıyor.
Evet, boğazı acıyor. Bugün okula gitmedi. Biraz gece ateşi vardı ama şimdi iyisin değil mi anneciğim?
Hı.
Hı? Şimdi iyi. Sizin soracağınız soruları çok merak ediyor. Diyor ki acaba arkadaşlarım bana ne soru soracak?
Anne, o bebek neydi?
Hı.
Korkunç Bella mıydı? Neydi ya?
Korkunç bebek mi vardı?
Hı?
Bir tane bebek verdim Bade'ye. Diyor ki anne bu bebek sihirli bebek diyor. Bade sihirli bebek diye bir şey yoktur ki. Var mı arkadaşlar sihirli bebek?
Vardır, ben YouTube'da görüyorum böyle kafasını çıkıyor, koltuktan böyle çıkıyor.
Allah Allah, ben hiç görmedim öyle bir şey.
Ben gördüm.
Sen gördün mü? Arkadaşlar Bade sizle sohbet etmek için bana yayın açtırdı. Diyor ki bana soru sorsunlar ben de cevaplayayım diyor. Bir de arkadaşlarıma kalp göndermek istiyorum diyor.
Arkadaşlar bugün benim neyim geldi biliyor musun?
Ne gelmişti?
Saat.
Evet arkadaşlar Bade akıllı saat aldık. İçine hat koyacağız.
Geldi bugün.
Bade bizi arayacak artık.
Hat.
Okuldayken Bade ile konuşacağız değil mi Bade?
<laughs> Herkes arıyor ha.
<laughs> Evet. Bak sana bir tane arkadaşın selam göndermiş.
Kim?
Adı Elif galiba. Sen de selam gönder Elif'e.
Anne.
Hı.
Biz daha önceden kurumu yüklemiştim. Elif yoktu ki.
Ama şimdi gelmiş demek ki. Artık seni takip ediyormuş herhalde.
Anne.
Efendim?
Akşam az sen kuzenim hep hala bana arıyormuş. Ben de aramak istiyorum.
Tamam sen de ararsın. Zehra okulda arkadaşlar. Zehra'yı soruyorlar. Bade, Zehra nerede diyorlar. Zehra nerede arkadaşlar? Okulda. Birazdan gelir ama birazdan zil çalacak. Zehra gelecek değil mi? Birazdan bence gelir.
Anne bence tahtayı getirelim, o portakal şey çizelim.
Neyi?
Ne bileyim.
Yoksa Hello Kitty çantanın içinde neler var videosu mu çeksek acaba?
Olur.
Size ne yapalım arkadaşlar? Bade'nin çantasında neler var videosu çekilmemizi ister misiniz? Hı?
Anne bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Soru yapalım.
Soru. Ne sorusu?
Ha? Böyle 1-6-1 yapalım.
Hmm.
Hani Daldi var ya, Daldi'nin dersini yapalım.
Ne?
Daldi'nin dersini yapalım.
Neyin de? Ama Daldi ne?
Daldi'nin. İşte Efe, bizi işte Minecraft Efekan izliyoruz ya, işte onun.
Siz de izliyor musunuz arkadaşlar? Minecraft mı izliyorsun sen Bade? Ama baban sana izin vermiyor Minecraft izlemene.
İzleyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben yüzümü göstermiyorum. Merhaba, kanalımıza gelenler hoş geldiniz. Lütfen bu arada abone olmayı unutmayın bizlere, tamam mı arkadaşlar?
Anne, yorum atmayı unutmayın kanalımıza.
Evet arkadaşlar, bu arada isimlerinizi yazın. Bade de sizin isimlerinizi söylesin. Çünkü sizin isimlerinizi çok merak ediyor. Kim bizi takip ediyor acaba diyor. İsimlerinizi merak ediyor.
Anne.
Hı.
Arkadaşlarınıza söylesene Yusuf'la kavga ettikleri.
Bazen kuzenler arasında öyle kavga olur. Olabilir bazen.
Ama çok fena kavga.
Bak bir tane Elif arkadaşım varmış.
Evet.
Kaan, Ayşe, Tuğba. Hoş geldiniz hepiniz.
Anne.
Bade kalp at hepsine. Kalp gönderiyor size kocaman. <laughs> Kocaman kalpler gönderdik.
Anne sen yazı tahtasını getirsene, o karakteri çizelim.
Hangi?
O dinlinin bunu ya.
Onu sonra çizeriz. Başka bir gün çizeriz. Şimdi onu şey yapmadık. Arkadaşlar, Bade'nin Hello Kitty'li çantasında neler var? Merak ediyor musunuz? Sizce inceleyelim mi?
İnceleyelim ama sen de gelmen korkuyorum.
Neden?
İşte.
Ne var ki orada? Bade kaç yaşındasın?
5.
5 yaşında arkadaşlar Bade.
Kim soruyor ki?
Umut hoş geldin. Umut arkadaşın gelmiş. Zümra arkadaşın gelmiş.
Zümra mı?
Evet.
Anne, hatırlıyor musun?
Hı.
Sen oyna Zümra var diyor.
Evet. Bakalım mı arkadaşlar Bade'nin çantasında neler var? Çantamızda neler var videosu.
Anne sen de gel ya.
Tamam hadi gel bakalım. Öyle şeyler izleme. Bak korkunç şeyler izlemiş. İçeri gitmeye utanıyor, korkuyor. Hadi kalk bakalım.
Gel bakayım.
Hadi kalk. Ben de kalkayım.
Gelsene.
Hadi geç bakalım.
Ben kalktım.
Seccadeyi niye basıyorsun?
<laughs>
Kaldıralım şöyle koyalım. Hah. Hadi geç bakalım. Geç geç geç. Şimdi sizi Bade'nin odasına götürüyoruz.
Bakın, bakın, bakın çadırım yok artık.
Burası Bade'nin odası. Evet, çadırını kaldırdık çünkü artık çok daraltmıştı burayı.
Bakın ben ne aldım.
Aa, Bade'nin Cry Baby'si. Arkadaşlar biliyor musunuz bunun gözünden yaşlar geliyor. Bade ağlatayım mı onu? Aha, ağlamaya başladı.
Arkadaşlar bakın.
Bu da Bade'nin akıllı saati arkadaşlar. Bade akıllı saati aldık.
Anne.
Bakın ne koymuş önüne? Önüne bir tane küçük kedicik koymuş. Çok tatlı.
Ama domuz da vardı be.
Domuz da vardı ama onu koymadık, evet.
Çok çirkin domuz.
Nerede çantan? Ha, burada. Gel bakalım içeride bakalım, karıştıralım. İçinde neler varmış. Ay bu susmuyor. Bu Cry Baby susmuyor. Dur emsin.
Susacak anne.
Dur dur susturalım onu. Şunu takalım da sussun. Heh, sustu.
Miyav. Anne miyav diyor.
Hadi gel.
Anne.
Aldık arkadaşlar Bade'nin çantasını.
Anne.
Hı.
En sonunda miyav Dedi.
Miyav mı dedi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Sen onu izle.
Bade'nin çantasında neler varmış?
Anne.
Ne o? Hih. Bu ne ya arkadaşlar? Kertenkele çıktı şeyden. Burada dursun bu korkunç.
Aa, ıslak mendil çıktı be.
Islak mendil. Başka?
Yine ıslak.
Oo, dolar çıktı.
Yine ıslak mendil.
Bu ıslak mendilleri niye koydun çantana?
E.
Bakalım başka ne varmış? Kumparası çıktı arkadaşlar Bade'nin. Oo, gene dolarlar varmış. Bade sen bu dolarları babandan mı aldın?
<laughs>
Bir tane böyle bunları gözümüze yapıştırıyoruz. Bak bana bak.
Anne.
Bunu alıp böyle gözüne yapıştırıyor Bade.
Anne, yıldızları da var. Hatta benim kırmızı uyacağım var, mor, pembe, parlak.
Yıldızları da mı var? Evet ama bunları niye şeye koymuyorsun? Kumparana niye koymadın bunları?
Ama anne benim makyaj malzemem.
Aa, şöyle dondurmalı bir tarak çıktı.
Size bir şey değil mi? La bu la bu bu.
Çok güzel. Vay, labubulu toka. Ben Bade'ye almıştım bunu, sürpriz yapmıştım.
Barbie, çıplak Barbie.
Buna niye kıyafetini giydirmiyorsun? Kıyafetini giydirmemiş ya.
Aa, bakın Stitch.
Arkadaşlar sizde var mı bu Stitch'ten? Babası Bade'ye bunu yurt dışından getirdi.
Aa, bu ne alaka?
Orijinalmiş. Bant niye koydun ya? Bunu buraya koyalım. Bu çantana koyulmaz.
Mickey Mouse.
Bir tane cüzdan çıktı. O içinde ne varmış? Wow.
Kalem çıktı.
Bakayım.
Bu ne alaka?
Böyle bir kalem. Bunu oyuncak kutusunun içine atalım.
Uh-oh.
Hani kafası nerede bunun? Tövbe tövbe, kafasız bebek çıktı.
<laughs> Bebek.
Bu ne?
Bebek.
Bu da böyle.
Bunda efsane labubusun şey.
Ha, onun mu?
Hı.
Onun ipi çıkmış. Bunu da buraya koyalım.
Anne bak benim tokam var.
Bu hangisinin tokasıydı?
O Kral Şakir'inde ama okuldan al.
Kral Şakir mi?
Onu okuldan.
Ama okuldan niye getiriyorsun? Bunu geri götürüyorsun okula.
Bak.
Bu da kalem.
Bak.
Aa, bu da havuçlu kalem arkadaşlar.
Aa, kalem.
Toka.
Toka.
Şöyle bir kalpli hem de makyaj şekli.
Bakın. Bakın kendim boyuyor.
Bu da Bade'nin bir kalemi, simli kalemi.
Aa, uce.
<clears throat> Bu ne?
Uce.
Hii, bu ruj.
Aa.
Tut bakayım bunu bir.
Açıldı be.
Tut bir.
Simli uce.
Ver bakayım nasılmış simli. Ver süreyim bir. Gel. Bakayım. Oo, parlatıyormuş ha. Tamam kapat kapat, sürülmesin bir yere. Ama bunu kapağını açık koyarsan hep çantana sürülür. Çantana damlar.
Hop bir tane daha kalem. Bir tane defter.
Not defteri. Bakayım ne çizmişsin not defterine.
Güneş çizdim.
Bak bak neler çizmiş. Çok komik. Araba mı bu?
Ne?
Ne bu?
Araba.
Bir tane de araba çizmiş. Çok marifetlisin maşallah. Bir tane daha not defteri çıktı. Başka ne varmış? Aa, çok tatlı ayıcıklı bir toka. Bu da arkadaşlar yazın böyle serinlemek için. Bade dedesinin dükkanından almış bunu. Bakın serinletiyor. <laughs> Bu ne?
Ama parayı vermedim he.
Anahtarlık. Anahtarlık çıktı bir tane.
Ama parayı vermedim ha.
Evet.
Ne bu ne alaka?
Bu oyuncak kutusuna bu da. Bunu da buraya koyalım.
Bu da dolar.
Dolar değil bu. 5 TL. Sakız alırsın onunla. Bu neymiş? Bu da böyle kalpli bir toka.
Bu kolye. Bir tane kolye papatyalı.
Dondurma diye.
Aa, dondurma yiyor arkadaşlar. Bakayım dondurmana. Aa, portakallı dondurma.
Aa, Rose. Bakın.
Arkadaşlar bu da Bade'nin okulundan. Bade'nin böyle bir rozeti.
Uh-oh.
Bu neymiş?
Bu da cüccalar verdi.
Evet, burada da Bade tatile gitmişti. Orada rozet vermişlerdi Bade'ye.
Aa, anne bak.
Resim çizmişti. Aa, çantasının içinde Hello Kitty'li de varmış.
Bir tane.
Bade anaokuluna gidiyor. Evet arkadaşlar. Siz anaokuluna mı gidiyorsunuz yoksa okula mı?
Yahu! Anne bak ben buraya güneş.
Bu neymiş?
Uh-oh. Anne bak.
Senin ne kadar çok böyle şeyin var, defterin.
Toka toka toka. Bak toka. Acıklı toka.
Evet, ayıcıklı tokası var Bade'nin. Tokaları buraya koydum.
Anne ben buraya güneş çizmiştim. O nerede?
Aa, bebeğin kafasını buldum arkadaşlar. Buradan çıktı. Nerede vücudu? Ha. Bunu bize yemek yemeye gitmiştik Bade. Hamburgerciler vermişti, hatırlıyor musun?
Bakın anne nerede?
Takalım takalım. Takamadık.
Bakın.
Çok zor takılıyor.
Bakın kapibara.
O ne ya? O ne demek?
İşte bu kapibara.
Bunun adını bilen var mı arkadaşlar? Bade doğru mu söylüyor? Bu labubu.
Evet. Bu lavabo, bu da işte kapibara bak.
Hı hı. Bir tane İlayda diye bir arkadaşın sana nasılsın demiş. Nasılsın Bade?
İyi.
Biraz hasta arkadaşlar. O yüzden bugün Badecik okula gidemedi. Bir tane daha kalem. Bade senin kalemliğin yok mu? Bunları kalemliğine koysaydık. Hep kalemli.
Var.
Ben önce sana bir tane kalem kutusu alalım. Kalem kutusu böyle kalemlerini koymak için.
Anne ben buraları ne yazdım?
Arkadaşlar bu da oje ama aslında oje değil. Sizi kandırdık.
Anne
Bakın kalem.
ben buraları.
Bakayım yazıyor mu Bade? Biraz yazıyor. Birazcık yazıyor.
Anne ben buraya ne yazdım ya?
Bakayım. Böyle bir şeyler çizmişsin işte. Tam bir şey yazamamışsın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Buradan da ne çıktı? Polilerin eşyaları. Ama böyle sakız çöplerini niye çantana koyuyorsun?
Aa!
Çöpleri bence atma.
Al bakayım.
Çöpe atalım bunu.
Tamam. Aa!
Aha bir tane daha para çıktı.
Al.
Bunu da buraya koyalım not defterlerinin yanına.
Bak.
Bu ne?
Bu kurbağa.
Bu da böyle bir şey.
Anne bak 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 bak.
Merhaba.
Anne bak.
Bade.
Anne bak bak bak.
Bu ne? Aa, bunu da oyuncak kutusuna koyalım. Bunları oyuncak kutusuna atalım bari.
Aa!
Bir tane daha toka çıktı.
Bakın.
Oo arkadaşlar bakın Bade'nin labubulu cüzdanı var. Babası ona gene yurt dışından getirdi. İkisini birlikte almıştı. Bence paralarını bunun içine koyabilirsin.
Aa!
Bunu da ben almıştım Bade'ye. Bu da böyle. Böyle yapıyorsunuz. Takıldı.
Bakın bu da Kur'an'a koyma.
Böyle sizi serinletiyor.
Bakın bu da Kur'an'a koyma. Bakın
Ha, bu da ayraç.
kalem.
Aa, patili. Kedi patisi var. Böyle.
Anne.
Kalem. Bu da ruj, ruj değil ha.
Aa anne.
Silgi.
Sen bunu bilmiyor musun? Bunun kalem tıraşı da var.
Tamam, burası kalem tıraş, burası silgi. Rujlu ama bakın. Çok güzel.
Labubu labubu.
Labubu stickerları Bade'nin.
Ayı. Ayı da varmış.
Maşa ile Koca'daki ayı bu galiba.
Anne.
Hı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Bak.
Ama tabletini açma şimdi.
Ay bak.
<gasps> Ne yapmış? Kuromiler yapıştırmış buralara. Kuromi. Arkadaşlar Labubu mu Kuromi mi? Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Bade sen?
Ben Rumi.
Labubu mu Kuromi mi?
Ben Rumi.
Rumi mi? Rumi'yi seviyormuş. Siz hangisini seviyorsunuz?
Kuram ben en çok Kuram.
Bade ya bu çantanın hali ne? Bakın gözlüklerine bakın şöyle. Bir sürü güneş gözlüğü çıktı içinden. 3 tane var burada.
Allah.
Ama bunları kapaklarını açık bırakma Bade, çantana sürülür.
Bir şey olmaz.
Kapaklarını bul hemen.
Aa, sticker.
Hii, bak çantana ne olmuş gördün mü? Akmış içine. Kalem akmış. Ben sana dedim ama bunları kapaksız koyma diye.
Anne.
Bu ne?
Sticker.
Bu ne böyle?
Sticker.
Çok değişik bir şeymiş.
Aa, üçgen.
3 tane gülücük.
Ne?
Bu neymiş? Bu da kalem.
Bu da.
Galiba Zehra gelmiş olabilir. Sanki sesini duydum. Şunları şöyle koyalım, kapaklarını bulalım, tamam mı?
Aa, yine Kurami.
Aa, ne güzelmiş bu. Çok güzel.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Bu toka.
Yine pembeler.
Bunlar gene şey. Bu dondurmalı kalem. Şurayı açıyorsunuz. Bakın kalem.
Ay bak.
Sizin var mı böyle kalemleriniz? Bade çok seviyor. Havuçlu var, dondurmalı var.
Aa.
Ha, Zehra geldi. Aha, kapı çaldı. Gel bakalım. Koş.
Zehra.
Aha.
Gel.
Kim o? Ah dur dur, oraya kilit takmıştım. Dur. Çek elini. Hı. Kim gelmiş?
Zehra.
Hoş geldin. Zehra gelmiş. Zehra niye atıyorsun yere anneciğim? Atma.
<laughs>
Anneciğim niye atıyorsun yere?
Beslenmelisin yemekler.
Arkadaşlar Zehra nasıl geçti okulun?
Güzel.
Güzel miydi? Ne öğrendiniz bugün?
Beslenmeli. Anne, anne,
Hiçbir şey öğrenmedik ki.
Hı.
Zehra hiç beslenmesini yememiş.
Yemedin mi? Pankeklerini yedin mi?
Yemedim.
Niye?
Pide yedin mi?
Bak bak bunları nereye attı bak. Buraya niye attın bunları? Şöyle dursun. Sonra asarız. Hadi gel nereye? Gel video çekiyoruz. Herkes seni soruyor. Diyor ki Zehra nerede? Zehra nerede?
Allah! Arkanda Cici Bella var.
Hadi gel içeri gidiyoruz gel.
Anne, açım.
Aç mısın? Tavuk çorbası yer misin? Yeni yaptım.
Hayır, yiyemem.
Ne yersin o zaman?
Abla, akşama çiğ köfte, ay, içli köfte.
Evet. Bade benden içli köfte istedi. Akşam ona içli köfte yapacağım.
Hadi.
Sen ne istersin? Kolete vereyim sana.
Anne, anne, bak bana.
Öyle yapma. Hiç hoş değil. Zehra ne yersin? Hı? Tamam, tavuk çorbası vereyim sana.
Açım. Hayır, sevmiyorum.
Kim seviyor? Kim sever tavuk çorbası? Bade çok seviyor. Hasta olduğu için ona tavuk çorbası yaptım. Ama Zehra sevmiyormuş.
Ha?
Sen ne yiyeceksin Zehra Hanım? Zehra beslenmeni kapatamadın herhalde.
Anne. Anne sen biliyor musun? Arzu'yla abimizi geçmeye çalışıyor.
Hı hı.
Hadi hadi anne çantamı devam edelim.
Hadi gel devam edelim. Koş bakalım. Bade'nin çantasını çekmeye devam edelim. Burası da Zehra'nın odası. Hadi gel gel.
Oha, hala şarj var mı?
Bakın bakın çantasının içinden neler çıkmış. Şarjı var mı hala?
Evet.
Var var, kapanmamış. Zehra hemen saatini taktı.
Geldim.
Evet. Bunlar ne Badeciğim? Bunun ismini bilen var mı?
Onlar mı?
Bakalım erkekler yazın.
Mermi.
Erkekler kesin bilir.
Mermi.
Hayır, başka bir şeyin mermisi.
Parfüm. Yo, mermi. Silah mermisi.
Bakayım parfümüne. Neymiş bu?
Parfüm.
Tester parfüm.
Aa, bu parfümün.
Aa, bak bu bunun. Bunu böyle masana koyuyorsun. Seni böyle serinletiyor.
Yazayım şey.
Aa, yazma üstüme. Bakayım. Ya kapalıymış ya. Şapşik beni kandırdı.
Avokado, avokado, avokado.
Başka? Aa, çok güzel. Minnoş bir avokado düştü.
Aldık.
Bakayım. Hayır, parmağını sokma içine. Bu ne? Ama bitmiş, bunu çöpe atalım bence.
Aldık. Aa.
Atmayalım mı?
Aa, aldık bu.
Saklıyor Bade bunları ya. Bu Barbie'yi saklıyor mesela. Allık olduğu için saklıyormuş.
Bir, iki.
Hii, aa, niye döktün? Eyvah, içinden hep boncuklar döküldü. Boncukları topla Bade. Çabuk çabuk çabuk. Koltukların altına gitmesin. Sonra süpürünce makineye bozar onlar. Bir tane kaplumbağa buldum.
Yani ben yapamadım ya.
Ne yapıyorsun? Ver takayım, ver.
Takamadım.
Bade Zehra saatini takmaya çalıştı. Değiştirelim şimdi onu.
Ah! Ah.
Acıdı mı? Arkadaşlar siz de kullanıyor musunuz akıllı saat?
Aa, bu ne yaka?
Bonibon değil o.
Bonibon ya.
Hayır.
Bak.
Biraz daha sıkacağız.
Anne bak bonibon.
Oldu mu şu an? İyi mi? Biraz daha mı sıkalım? Bence iyi şu an senin. Ya Bade yeme onu.
<laughs>
Bayatlamıştır. Git çöpe at, koş. Ay. Ya oraya niye atıyorsun? Şu arkandaki poşeti var, onun içine atayım Bade. Bade. Bade kapatıyorum o zaman videoyu ya. Böyle yapacağım.
Anne.
Şu arkandaki poşeti ver. Şu onun içine atalım. Bir daha çantanın içinde bonibonun ne işi var ya? Kesin abur cubur koydun, içine döküldü. Ya gelin bile çikolata oldu. Bu neymiş? Unicorn.
Unicorn.
O zaman takılarını şunun içine koy Bade. Şuna bak, bunun içine koymuşsun zaten.
Yıldız. Bakın yıldızlı toka.
Yıldızlı toka. Şu neymiş? Bu ne ya?
O anlık.
Çöpe atayım onu.
Yani o anlık.
Ya hayır. O hiç güzel bir şey değil, sana göre değil.
Anne buna şeyi niye takmadınız?
Bu neymiş böyle? Kromili toka.
Ha buna şeyi niye takmadınız saate?
Ne? Baban alacak. Arkadaşlar parmağıma bakın, cadı parmağına dönüştü. Bade. Parmağıma bakar mısın? Korkunç.
Hemen gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Şıkı şıkı.
Hadi tamam, bunları koyalım.
Arkadaşlar ekranım güzel mi saat ekranım?
Zehra saatin ekranını gösteriyor. Ne koymuş? Kedi. Çok güzel.
Kedi.
Ben çok beğendim. Bunlar da Barbie ayakkabı. Bak Kuromi silgin nerede senin? Bak kapağı burada. Silgin yok.
Ben üstümü değişeceğim.
Bu neymiş?
Benim odama hiç kimse gelmesin.
Oruç tutuyorum. Bade. Bade Ramazan'da oruç tutuyordu.
Tamam.
Ona öğretmeni böyle bir aferin olarak rozet yaptırdı. Değil mi Badiş? Bu da yumurta.
İyi de.
Bu da oyuncak kutusuna gitsin.
İyi de.
Ne oldu? İyi de ne?
Anne.
Bunları da oyuncak kutusuna atalım. O ne? Sen nereden buluyorsun bu tokaları ya?
Ha. Ha.
Hep çantasının içine atmış. Ben de sana toka takmayı bulamıyorum tokaları. Hep buradan çıkıyor tokalar bak. Bu da toka. Bu küpe. Takayım mı kulağına?
Anne.
Takayım mı?
Elmas. Gerçek elmas.
Aa, gerçek elmas mı?
Evet.
Bunu satalım mı Bade?
Satmayalım.
Satalım, bununla sana bisiklet alırız. <laughs>
Hayır, ben onunla hoverboard.
Bak bu ne? Bunu kim biliyor ne olduğunu? Sen biliyor musun? Ne bu?
Rozet.
Ne rozeti?
Takma rozet.
Kimin bayrağı bu?
Filistin var.
Evet. Bakın Bade biliyor. Bu Filistin bayrağı. Onu yere koymayalım. Tamam. Şimdi bunları böyle alalım. Takılarını bu takı şeyin içine koyalım. Cüzdanına. Tamam mı?
Tamam.
Koydum. Başka var mı takı?
Boncukları da.
Boncuklarını da koyabilirsin. Evet. Bunları da içine atalım.
O anne bak pembeyle mor oldu.
Oo, Bade ne kadar çok boncuk toplamışsın. Aferin sana. At içine onları da. At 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 at. At. Sonra onunla bileklik yaparız onlarla. Bak burada inci var bir tane.
Burada da.
Şu çöpleri toplayalım buradan.
<coughs> Aa, anne.
Bak burada bir tane Barbie bebek ayakkabısı buldum küçük.
Bak. Anne bak.
Gözlük. Bebek göz. Onu koyma, onu koymasaydın.
Aa.
Onlar ne? Aa, bir tane daha gözlük çıktı. Ama o Zehra bebeğin gözlüğü değil miydi?
İkisi de benim gözüm.
Bunu da at içine, bu da boncuk.
Aa, ayakkabılar.
Bunları çöpe atıyorum.
Yok.
Atmayayım mı? İyi tamam, onları da koy o zaman. Direkt çöp. Bu ne? Bir şey, bu da Barbie'li bir şey.
Anne.
Bak bu bir tanesinin kapağı. Bir tane şeyin kapağı bu Bade.
Bak.
Havuç. Havucun kapağı. Heh bak bu. Buldum.
Anne.
Kapağını buldum. Ben takım tutmuyorum ama Bade Galatasaraylı.
Anne.
Siz hangi takımlısınız?
Bak.
Barbie, evet.
Aa!
O ne?
Videoyu mu kapattın?
Hah ver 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 ver.
Anne videoyu mu kapattın?
Bunun da kapağını bulduk. Yok yok kapatmadım. Yorumlara bakıyorum bazen. Okuyorum arkadaşlar ne yazıyor diye.
Bakayım.
Bunun da kapağını bulmuş bulunmaktayız.
Bakayım bakayım yok.
Sen okuma yazmayı bilmiyorsun ki Badiş.
Aa!
Tamam, kalemlerin kapaklarını bulduk arkadaşlar. Bunları artık çantamıza koyabiliriz. Hepsinin kapağı var. Bunun yok. Bunu çöpe atalım.
Arkadaşlar kombini nasıl olmuş?
Ha varmış bak. Evet arkadaşlar, Zehra kombinini değiştirdi. Ben çok beğendim. Çok güzel olmuşsun. Saatini de takmış.
Gloss'umu aldım canım. Ya anne!
Tamam, ben sana yeni veririm. Boş ver. Sana ben yeni vereceğim, tamam. Bunlar da toka. Bunları toka kutusuna koyalım, olur mu Bade? Niye?
Zehra alır.
Almaz almaz. Zehra takmıyor ki onları. Bunları da oyuncak kutusuna atalım. Başka ne vardı?
Anne bekle, ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bekle, hemen geliyorum.
Tamam, hemen gel.
Arkadaşlarımıza
Bunları da oyuncak kutusuna atacağım arkadaşlar. Bu da
kişi gel. Arkadaş.
Bade'nin çantasını topladık. Baksanıza ne kadar çok şey çıktı çantasından. Şunlar hep çıktı. Bir sürü şey koymuş çantasına ya. Ama bunun kapağını bulamadık bir tek. Hepsinin kapağını bulduk. Bir tek onunkini bulamadık. Kalemleri, çok kalemi var. Bade'ye bir tane kalemlik almamız lazım arkadaşlar.
Anne sana sanki.
Sizin var mı kalemliğiniz? Bakayım. Bunlar da yıldız arkadaşlar. Bade bunları gözüne yapıştırıyor değil mi Bade?
Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu izleyenler lütfen abone olmayı unutmasınlar.
Gloss'umu sürdüm.
Şimdi kapatacağım videoyu, tamam mı?
Hayır.
O zaman hadi bunları toplayalım. Gösterdik çünkü. Kapatalım. Paraları da şuraya koyalım Bade cüzdanına.
Anne akşam da çekelim.
Akşam da çekeriz. Tamam. Zehra, ödevlerin var mı?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Unutmayın.
unutmayın sakın. Çünkü biz YouTuber'ız yani.
Ve beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Beğenirseniz kanalımıza özellikle abone olursanız çok mutlu oluruz, değil mi?
Ve yorum abone olursanız
Çünkü arkadaşlar 1 milyon olmamıza çok az kaldı. Bakın orada plaketimiz var.
yorum atmayı. Bizde bir sürü labubu var.
Yorum da atın.
Size yoksa labubulardan sürpriz yaparız yani.
Evet.
Labubu alırız ve açarız.
Evet, evet, evet.
Yani size veririz sürpriz olarak. Açarız. Açarız ve size gösteririz efsanesi mi çıkacak diye. Ya efsane falan yani.
Bade bu bozuldu galiba.
Rengarenk.
Bu daha çalışmıyor. Bunu atsak mı?
Anne ben acıktım.
Tamam.
Aha.
Hadi kapatalım şimdi. Bu da Bade'nin teyzesi.
Ya ama çok az kalmış.
Küçük teyzesi.
Bunların hepsini kim yedi acaba?
Ben yedim.
Sen yemiyorsun ki onu, sevmiyorsun.
Yok.
Sevdin mi? Tamam, bir tane ye. Daha yeme ama.
Bu çıkmış.
Hepsini parmaklama Zehra.
Dur.
Bir tane al içinden. Hepsini parmağını sokma. Hepsine değdirdim parmağını. Tamam hadi al bir tanesini.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, kapatıyoruz şimdi.
Yani topla.
Ne oldu? Bade şunları koymuştuk ya şeylerini. Gel bunları da içine atalım. Bunları da takı ya.
Yani sen de topla.
Kolyelerini. Tamam, ben yardım ediyorum sana. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Bir toplasana.
Bay bay.